Selamlar arkadaşlar. Bugün Akai oynayacağım. Ver pençemi.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bunu da şuradan başlayalım beyler. Şöyle ki karşımızda şu şekil pikler var. 5 çektiler.
Kimler peşindeymiş bir bakalım.
İşte Minstar aldı. Ne bileyim Yudor aldı. Franco aldı. Bana da diyorlar ki Saber al. Ya kardeş zaten 3 tane counter çektiniz. Eğer ben hani işte örnek veriyorum Saber falan alırsam ben bir kişiyi keser devamında ölürüm. Hani şu karşıda beni yiyecek çok fazla pik var. Yani bir kişiyi kes öl piki olur hani Saber.
Boşuna direnme ufaklık.
O yüzden işte bu tür Franco'ların şeyine aldanmıyoruz. Franco'ların bu tür laflarına aldanmıyoruz. Çünkü eleman zaten belli. Ne yapacağı, ne yaptığı. Al bakalım şunu.
Demek işleri bu yolla halledeceğiz.
Şimdi bana bir şey ver. Bana nerede o eleman? Bana şundan ver bir. Şimdi kendini öldürüp bana yazacak. Orman niye gelmiyorsun diye.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Tamam. Hadi be. Bakalım şu.
Şu işler hemen bitse de bir şeyler görsem.
Neyi alabiliriz aslında.
Acıkmaya başladım. Beni karşına almamalıydın.
Sen bir hoşt.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Flash'ını attı, güzel. Dakika kaça kadar? 3.53'e kadar flash yok muhtemelen. Hadi bir bakalım istikrar girmiş mi girmemiş mi? İstikrar yok, güzel. Şöyle ki yani benim varlığım bile şu an Fanny'i uzak tutmaya yeter.
Odaklan panda, odaklan. Sen imparatorluk suikastçısısın.
Yani şey yani Akai yani. Bir zahmet kesme onu da hocam. <clears throat> Şunu da bir alıp şey alayım.
Geliyorum.
5 olayım. Ki bunu aldıktan sonra 5 olacağımı zannetmiyorum. Yok hocam.
Boşuna direnme ufaklık. Düşman katledildi.
Yetenek harcamayacağım boşuna. Evet aynen Franco. Aynen kardeşim.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Bende kaldı mı? Hayır. Mükemmel bir pençe attığım için tabii ki de bende kalmadı. Sağlık olsun diyelim. Şuradan bir çıkalım. Kaplumbağa girmeyeceğim çünkü pençem yok. Orada direkt kumar oynadım. Kötü de oldu. Şeyin bitmesi lazım. Gök kıran. Gök gürültüsü kemeri ne gök kıranı kardeşim ya. Kemerin bitmesi gerekiyor.
Beyler şimdi kendinizi öldürtüp öldürtüp bana mı ağlayacaksınız? Kaplumbağa giremem. Şu an hiç şey bile harcamayacağım. Hani denemeyeceğim bile. Mister denese bile denemeyeceğim. Şu an bir tık geride oynama şeyinde kalmamız gerekiyor. Malum Focus Hero'ları aldık. Karşıda alansal hasarı çok fazla var. Ve bunun derdini şu anda çekiyoruz. Maalesef ki derdini şu anda çekiyoruz. Arlott da bizimkine çektiriyor. Tigi de yanında. Oh daha ne olsun be.
Biliyor musun? Sıradan işler bazen eğlenceli olabilir.
Yukarı desen Fanny yukarıda. Bizimki açıldığı gibi Fanny tepesine çöker. Geç şimdi şuraya. Arlott XP'nin gücünü istemiyor anlaşılan. Ben alalım. Ben alayım.
Görev beni bekler.
Tamam. Aşırı sıkıştırılmış vaziyetteyim şu anda hani. Çünkü pozisyon yok. Bizimkiler hani full Focus Heroes aldı. Şu an oynanmıyor, oynamıyoruz. Yetenek de harcamak istemiyorum. Aferin. Aferin.
Geliyorum.
Şuradan hocam.
Bana her daim güvenebilirsiniz. Sonuçta ben imparatorluk suikastçısıyım.
Şu elemana bir uğramamız lazım ya. Ama görüş vermeden girebilecek miyim? Girebileceğimi hiç zannetmiyorum.
Beni karşına almamalıydın.
Tamam, ultisini aldık. Bir dahakine de canını alırız. Çok bir olay yok. Yetenek bekletiyor çocuk ya. Buna giremem şu anda.
Nöbette ben varken endişeye gerek yok çocuklar.
Tigreal de yukarıda. Şimdi şunu alabilir miyim? Alamadım.
Geliyorum.
Bizim ama şu anda hiçbir şey demiyorum ben bu saatten sonra.
Düşman 2'de 2 attı.
Mesela bu takım vs bizim takım. Yani ben bu takımı hak edecek ne yaptım birincisi? Sarkız. Bir de bana Saber al Mebral diyorlar ya. Gel de çıldırma.
İşte şimdi başlıyorum.
Gel de çıldırma. Fanny'ye oynayabilmen için ilk başta bir Fanny'ye erişmen lazım güzel kardeşim. Fanny'ye nasıl erişeceksin? Bana bir anlatsana. Eriştirirler mi sence ona?
Çünkü birlikteyiz.
Gir şimdi oraya.
Düşman seri katile bağladı. Şimdi ezme zamanı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Bana lanetimi Var.
Bu işler hemen bitse de bir şeyler gömsem. Acıkmaya başladım.
Tamamdır.
Ulti kullanıma hazır. Saldır!
Böyle olmak zorunda değildi dostum. Geliyorum.
Çıkalım hocam.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor.
Çekilin önümden.
Toplan kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Demek işleri bu yolla halledeceğiz.
Bunu açmamız gerekiyor.
İyi işte.
Geç bakalım şuraya bir. Vur vur.
Gözünüzü dört açın çocuklar.
Kuleyi acilini açmam lazım. Yani sadece koridor diyeceğim. Zaten minyonlar işlerini yapacaktır. Şu an oyalanma gibi bir lüksüm yok.
Kuleniz saldırı altında.
Geliyorum.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Beni karşına almamalıydın.
Şu an dayanamam ama olduğu kadar. Maalesef ki hayır. Maalesef ki hayır.
<laughs>
Ben burada bayağı bir durdum mesela, hani middekilerin en kötü base'den çıkmış birinin bile en kötü şuralara kadar gelmiş olması lazım. Yani muhtemelen direkt öldü deyip sattılar beni. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim hocam.
Demek imparatorluk yükselecek.
Burada bir sat da bana ne ver? Bana ne ver? Bana ne ver? Erdem miğferi ver ya.
Arkadaşın katledildi.
Bu düşündüğümden de zor oldu.
Ben vermeden yanayım vardı. Harbi verelim.
Bunu halledebiliriz.
Boş işlerle uğraşıyoruz.
Düşman katledildi.
Görev beni bekler.
Kule altına hiç sokmayacağım minyonları. Lotalar mı?
Biliyor musun? Sıradan işler bazen eğlenceli olabilir.
Düşmanı katletti. Takımın lordu katletti.
Geliyorum. Topyekün saldırma vaktimiz geldi.
Bani'nin de ölmesi gerekiyordu ya. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Vurmaya devam.
Boşuna direnme ufaklık.
Şu an Zushin ve şey ikilisiyle uğraşamam. Tigreal.
Saldır!
Her zaman her istediğimiz olacak. Bir kural yok, değil mi?
Franco Reis ulti atsaydı belki orada Tiki de alırlardı ama Reis ulti atmadı. Gerçi cidden şey değil yani. Ben maç spamlayarak global olanlar var hocam. Hani ben şu an kimseye bir şey diyemem. Mistik olmaları normal bile.
Odaklan panda, odaklan. Sen imparatorluk suikastçısın.
Şu çocuğu alalım en azından. Tamam.
Katledildi.
Gerçi bir ultimi boşa harcamış oldum şu an var ya. Adam doğacak, benim ultim hala 10 saniye var.
Güçlüyüz çünkü birlikteyiz.
Şimdi beyler 4 kişi bir koridor itmeye gelmek ne kadar mantıklı, bana bir anlatsanıza.
Kuleniz saldırı altında.
Şurayı önden alabilecek tek kişi benim. Ben zaten varlığım yokluğum 1.
Nöbette ben varken endişeye gerek yok çocuklar.
Kendimi göstersem bile bana gank atamazlar. Pek al şurayı önden.
Bu iş görür.
Sadece geriden oyna.
Çekilin önümden.
Kendi kendini öldürttü.
Hemen öldün mü? Ama daha karpuz kesecektik.
Ya en kötü yakalar bizimkini de. Zaten şey benim yanımda olduğu için. Zhuxin zarar gelmeyecektir. Aynen öyle.
Geliyorum.
Tamam, flash'ını aldık elemanın. Ne lazım bana şu anda? Vahşi güç zırhı yapsam mı acaba? Ya da Ayaz. Ayaz şart ya. Yazar bir şart.
Geliyorum.
Kuleniz saldırı altında. Seri katil.
Tamamdır.
Boşuna direnme ufaklık. Geliyorum.
En kötü biraz tartaklarlar. Ekstra bir şey olacağını zannetmiyorum. Bizim Franco hala çekemiyor.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Maalesef ki değerlendiremediler. Buradan bir görüş var hocam.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultime 28 saniye kadar gibi bir süre var.
Seri katil.
Çocuğu alırız ya. Tamam. Şuradaki minyonları önden aciliyetten itmemiz lazım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bana fokus. Bana fokus. Kalk olsun yerim. Vur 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 vur.
Lord'a saldır.
Hocam Lord, Lord eyvallah da.
Kendinizi salmayın.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Yani çekmemen gerekeni çekiyorsun. Çekmen gerekeni mi çekmiyorsun?
Beni karşına almamalıydın.
Ya harbi sıkıntılısınız ya. Aman. Adamın ne olduğu belli gerçi. Ben niye çene çalıyorsam boşu boşuna, kendimi yıpratıyorsam. Gel orada topla. Ama ultim yok, öyle bir sıkıntı var. Hani şu an girse de bize hiç şeyler yaşatmaz burada. İnşallah çaldırmadan alabiliriz. Gel orada. Ah! Tamam güzel, bende kaldı.
Takımın lordu katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
İyi bile dayandım bence.
Kadar.
De, yani oyunu bitirecek hamle benim üzerimden gerçekleşti. Bu da bir nevi ben taşıdım demek. Bence güzel. Sonunda Mistar yapması gerekeni yapabildi. Onun adına da mutluyum. Onun adına da mutluyum.
Kule yıktı.
Tamam, bitirdik, güzel. Minyonların çıkması da var. Base base şovu yapmayın lütfen. Sadece kuleye vurun. Aynen, çok güzel. Çok güzel, çok. Tamamdır. Buradan eğer olur'a denk gelirseniz Mistar ve Franco, Allah sizi beyinle şereflendirsin güzel kardeşlerim. Size başka bir şey demiyorum. Yani şu an beleşten yıldız kazandınız. Ay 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 ay. Tank kasmama rağmen %31 hasar vurup %35 hasar tanklamışım. Benden bugün bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.